Galatasaray şu anda ligde ve Avrupa'da yenilgi yüzü görmeyen tek takım. Yanlışım varsa düzeltin. Kardeşim bu takımı kim doksan dokuz rating yaptı, kim? Arkadaşlar bugün F C yirmi beşte Galatasaray'ı Premier Lig'e ekledim. Ve Galatasaray'daki bütün oyuncuların reytinginde doksan dokuz yaptım. Hedefimiz beş sezon boyunca simüle yapmak ve bu beş sezonda kupalar kazanmak olacak. Şimdi şöyle kadroyu size göstereyim. Herkes doksan dokuz rating. Bak üçüncü kalecimiz Batuhan Şen, Ali Yeşilyurt, Metehan Baltacı, Eyüp Aydın. Ama şöyle bir şey yapalım. Kadroyu biraz düzenleyelim abi ya. Sara ne yapıyor abi sağ kanatta? Bak mesela Sara'yı doksan dokuz yaptık. Sağ bek oynuyor adam. Ama şöyle bir şey olacak. Herkes kendi mevkisinde, ana mevkisinde oynayacak. Kaan Ayhan'ı şöyle sağ bek attık. Tamamdır mı? Bir dakika dört dört iki yapalım. Icardi Osimhen ikilisi oynasın ya şu forvette. Nerede kardeşim bizim dört dört ikimiz? Ver bana dört dört ikiyi. Gel abi şöyle. Torreira, Sara şöyle yapalım. Mertens sen çık, Icardi gelsin oraya. Bu arada Icardi mesela Batshuayi Icardi'yi kesebilir ya da Osimhen'i de kesebilir. Aa bu arada Osimhen kiralık değil mi bizde? Bir dakika ona bir bakalım. Olmadı Osimhen'i satın alırız ya, sıkıntı yok.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aynen lan. Ne yapsak? Satın alamıyoruz. Tamam diğer sene Osimhen'i alırız ya. Şöyle sözleşmesi bitecek oyuncularla sözleşme imzalayalım. Zaten transfer yoktu da. Bak şöyle görüyorsunuz. Transferler kapalı. Hakim Ziyech'le bir görüşelim, onunla da görüşelim. Bak oyuncular var ya bir buçuk milyon maaş alıyor. Bu adamlara maaşlar nasıl yetecek abi? Başarı gelmesi lazım. Bakalım böyle nasıl olacak? Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoyu asla Erdem Papazyan'dan çalmadım. O böyle bir video atmış. Onu da görmüştüm. Bütün takım doksan dokuz rating diye. Ben şu yüzden yaptım bu videoyu. Kardeşim Galatasaray ligde ve Avrupa'da yenilgi yüzü görmeyen tek takım. Bu adamlar doksan dokuz overall herhalde. O yüzden yenilmiyorlar. Ben bu mantıkla yaptım. Şöyle oyuncuların şeyine baksanız abi, değerine. En değerli oyuncu Yusuf Demir. Bak bu adam ilk on bir alır ha. Şimdi bir de taktiğimizi belirlemeyelim mi? dört dört iki oynuyorsak biz kanat oyunu oynarız bence. Aa bu arada Elias Jelert sağ bek, şey sol beke geçmiş. Onu da bir ayarlayalım birazdan. Şöyle son olarak da bir tane hocamızı tutalım abi. Ve antrenörleri tuttuk. Oyuncuların artıya ihtiyacı yok zaten. Biz niye antrenör tuttuk ki? Şimdi biz sezon sonuna gidelim. Bu arada takımı Şampiyonlar Ligi'ne ekledim. Bu sezon finale kalırsak final maçını oynarız. Şöyle yirmi Mayıs'a kadar bir simüle edelim. Şampiyonlar Ligi finaline kaldıysak oynayalım maçı, değil mi? Ve sezon sonuna geldik, evet. Sezon sonunda ooo Galatasaray, ah be üç mağlubiyetimiz varmış. Şampiyon olmuşuz ama mağlubiyet almasaymışız iyiymiş be. F A Cup'ta ne olmuş? F A Cup'ta yenilmişiz abi. Oha lan ya doksan dokuz rating herkes Cambridge'e yeniliyoruz ya. Carabao Cup onda da yenilmişiz. Bunda kime yenilmişiz abi, gözünü seveyim. Oha. Bunda da Chelsea'ye yenilmişiz daha ikinci turda. Önemli olan yer Şampiyonlar Ligi abi. Lig aşamasını namağlup bir şekilde birinci bitirmişiz. Son on altı turunda Bayern Münih'i elemişiz. Zorlu kura. Çeyrek finalde Atletico'yu yenmişiz. Yarı finalde Real'e beş atmışız iki maçta. Ve finaldeki rakibimiz Inter olmuş. Bu arada bir dakika. Lig bitmemiş. Bu maçı yenebiliyor muyuz?
Hayır, yenemedik. iki puan fark vardı sanırım değil mi? Öyle bir şeydi, bir dakika. Şimdi Şampiyonlar Ligi finaline geleceğiz ama Şampiyonlar Ligi finaline gelmeden önce Premier Lig'e bir bakabilir miyiz? Oo, bir dakika. seksen dokuz seksen dokuz avarajlar da eşit. Biz daha fazla atmışız ama. Ağustos ayında üç iki yenmişiz Manchester City'ye. Ocak'ta da dört sıfır yenmişiz abi. İkili avarajdan şampiyon olmuşuz. Şimdi kadroya bir bakalım. Kim kaç gol atmış diye. Burada sürpriz çıkabilir. Bu arada Muslera doksan yediye düşmüş. Günay mı oynamış? Yo. Batuhan Şen o da oynama süresinde memnun değil. Şimdi Davinson Sanchez falan yirmi beş gol atmışsa oralarda biraz şey olabilir. Şöyle bakıyoruz abi. Victor Osimhen otuz iki gol on asist, tamam. Sara yirmi üç gol on bir asist, tamam. Jakobs var burada yirmi gol yedi asist abi. Icardi on sekiz gol atıp beş asist yapmış. Barış Alper on gol. Yusuf Demir oynamış. Aa, la bizim Yunus Akgün kesilmiş. Başka sol orta saha yoktu ama. Bak bir sürü oynayan var. Muslera hiç oynamamış mesela. Günay Güvenç oynamış. elli sekiz maçta forma giymiş. Bir sürü oyuncu forma giymiş. Giymeyenler de var. Bizden gol kralı çıkmadı sanırım ya. Bir bakalım. Harbiden çıkmamış lan. Oha. Bizden altı golle Osimhen var. Asistlerde de Osimhen var yine dört asist. Gol yemeyen maç yok. Günay Güvenç yalnızca üç maçta gol yememiş. Hadi bir de Premier Lig'e bakalım. Vicario var burada birinci. Burada bizden yine yok lan. Var mı yoksa? Dur göremedim ben. Ha, Günay Güvenç varmış. dokuz maçta gol yememiş. Asist kralı Sara var burada on asist yapmış. Gol kralı Osimhen ikinci. Gerard Moreno Manchester City'de birinci olmuş. Sara da yirmi gol atmış Premier Lig'de. Neyse şimdi karşımızda Hakan Çalhanoğlu falan var. Uzun top oynuyor. Son beş maç üç galibiyet iki beraberlik. Şu maçı bir oynayalım ya. doksan dokuz reytinglik oyuncularımızla neler yapabileceğiz bir görelim. Şu kadroyla maça başlayalım ya. Merak ettim bakalım nasıl oynayacaklar. Mauro Icardi başlıyor maça. Hadi bakalım hocam, doksan dokuz rating oyuncular nasıl oynayacak bir göreceğiz. Yunus Akgün pas verdi hemen Osimhen'e. Osimhen'in pası. Oğlum adamlar tutamıyor lan bizi. Çok kolaydı. Efsanevi olması lazım. Aşırı kolay. Bak Victor Osimhen şimdi karşısında kim var abi? Bastoni var. Osimhen gidiyor. Oha yetişti lan. Elemana bak ya, yetişti, nasıl yetiştin? doksan dokuz koşuyordu bizim adam. Şöyle pas. Bir pas daha. Victor Osimhen. Oh be. Lan. Power shot vuracağım lan. Bir deneyelim bakalım nasıl gidecek power shot. Barış Alper Yılmaz. Şöyle hop çalıma gel. Çalıma gel. Gabriel Sara. Gabriel Sara abi kötü vurdu ya. doksan dokuz değil misin oğlum sen? Bunu Osimhen'le falan vurmak lazım ya. Dur. Gel abi. Icardi'ye Allah aldık dur. Şöyle bir şey yaptık. Şut. Ah be. Biraz uzaktan vuruyoruz sanki. Şöyle arkada biri var mı? Bak ta ileride var.
Tamam. Lan Allah. Allah olmadı. Aha Osimhen. Git abi. Vur. Ulan ulan olmadı. Gabriel Sara gel abi şöyle. Sen de gel. Victor Osimhen. Ya hayır ya. Ya şu power shot'u vurmaya çalışıyorum. Bir yapamadım ya. Yine aldık topu abi. Şöyle pas. Mauro Icardi. Çek topu. Vur hocam. Ulan Sommer. Bunu kaldırıp da vurmak lazım ya. Gel abi Icardi sen buraya. At geri. Oyna şöyle. Lan nereye attın? Manyak herif ya. Şöyle kaldır topu. Göm reis. Oh be. Neyse düzgün oynayalım artık. Düzgün oynayalım. Denk gelirse atarız power shoot. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim toplu dribbling halinde. Pasını da verdi ama kötü pas gitti. Aldık şöyle topu. Abdülkerim. Şöyle pasını verdi. Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi o ne lan? Neyse bir kafa gol atalım madem. Geldik. Vuramadık. Icardi. Sanchez. La Sanchez vur artık şunu, adamlar da uzaklaştıramadı. İlk yarı bitti. Dur dur ikinci yarı farka gideceğiz dur. İlk yarı biraz fantezi denedik. Gabriel Sara. Gabriel Sara gidiyor. Gabriel Sara olmadı. Yunus Akgün. Şöyle pasını verdi. Mauro pardon Osimhen'miş lan. Victor Osimhen. Osimhen gitti. Osimhen çekti topu. Barış. Torreira. Gabriel Sara. Hocam el var. Aa benim elime çarpmış lan top. Tamam tamam şimdi atacağız ya bir tane daha. Fantezi yaptım biraz da. Gabriel Sara çok güzel pas. Mauro Icardi. Bu ne oğlum, kalecinin üstüne gitti ya. Şöyle Osimhen'e güzel pas hocam. Victor Osimhen. Osimhen. Aa döndü. Victor Osimhen bir şut daha Sommer kurtardı. Neyse abi maç bitti. bir sıfır kazandık Şampiyonlar Ligi'ni. Geç bunu. Yani fena değildi ya. Ben bir sıfır yendim. Şöyle oldu. Biraz power shoot denedim ben. Şimdi hemen ikinci sezona geldik. Bu sezon şöyle yapacağız. Kadroyu şöyle üçlü defans yaptım abi. on numaraya Yusuf Demir'i koydum. Mertens doksan beşe kadar düşmüş. Icardi de doksan sekize düşmüş. Batshuayi'yi koydum ilk on bire. Bu şekilde kaleye de Muslera doksan altıya düşmüş. Günay'ı koydum. Bu şekilde oynayacağız. Bu sezonu şöyle yapacağım. Videonun başında beş sezon demiş olabilirim de biraz fazla ve saçma gelmiş olabilir beş sezon. Şöyle sezon sonuna kadar gideceğiz. Hatta Şubat ayına kadar gidelim. Yine bir Şampiyonlar Ligi falan yapalım. Maçları birlikte simüle edelim, onu diyorum yani. Birlikte görelim skorları. Mesela F A Community Shield maçı varmış. Bunu üç iki kazandık. Her maçı göstermeyeceğim ama genelde önemli maçları gösteririm size burada. Roma'ya karşı mesela galibiyet üç sıfır aldık. Güzel oldu abi. Premier Ligi Aston Villa maçıyla açıyoruz. Haydi bakalım. Aston Villa'yı darmadağın eder miyiz? Ettik. üç bir yendik. Şampiyonlar Ligi başlıyor bak. Barcelona'ya karşı yener miyiz Barcelona'yı? üç ikiye yendik ama iki tane gol de yedik abi. Tekrardan Şampiyonlar Ligi. Leipzig'e karşı Ve bunu da üç sıfır, hayır iki sıfır kazanıyormuşuz. Bir tahmin edeyim dedim de. Manchester United mücadelesi. Deplasmanda Old Trafford'da ne yapıyoruz abi? iki bir yendik. Bak iki bir sıkıntılı rakam. Sıkıntılı skor yani. Tekrardan Şampiyonlar Ligi, Real Sociedad. Şampiyonlar Ligi'nde sekizde sekiz yapar mıyız? Şu ana kadar üçte üç gidiyoruz. Real Sociedad'ı iki bir yendik. Şampiyonlar Ligi'nde bir de Roma'ya karşı oynuyormuşuz. Tamam oynayalım abi. Gel Roma, yeniyor muyuz? Oo, Roma yendi bizi üç iki. Nasıl yenildiniz lan Roma'ya? Saçmalığa bak. Şimdi bir de Arsenal'e yenilelim. Yok, onu yendik. Neredeyse çok az gol yemesi lazım bak. Her maç bir golden fazla yememesi lazım mesela bu takımın. Tottenham'a karşı Tottenham'ı normal kadroyla da yeniyoruz ya, sıkıntı yok. iki sıfır yenmişiz burada zaten. Atletico Madrid maçı. Şampiyonlar Ligi'nde zaten bir maç yenilmiştik. Şimdi üç sıfır yendik bu maçı da. Gayet iyi. Oradaki mağlubiyet benim canımı sıktı. Roma'ya sen nasıl üç sıfır şey pardon üç iki yenilirsin ya. üç gol yer misin abi Roma'dan? Liverpool'u iki sıfır yendik mesela. Liverpool'u iki sıfır yenip Roma'yı nasıl üç iki yeniliyorsun mesela Roma'ya? Chelsea'yi yeneriz ya. E, iki sıfır yendik. Sezon başı zaten bunlardan kupayı almıştık. Newcastle'ı da yeneriz değil mi? Aynen, onu da iki bir yendik. Braga'ya karşı Şampiyonlar Ligi. Braga'ya bak yenilme. Böyle abuk subuk takımları yeniliyoruz. Bunda da sıfır sıfır kalmışız. Carabao Cup'ta çeyrek final Arsenal'e karşı bir sıfır yendik. Manchester City maçı varmış bir de. Bakalım lan, geçen sene bunları bayağı yenmiştik. Bu sene, bu sene de yeniyoruz abi. Gelenek değişmiyor. Manchester City'ye karşı bir Carabao Cup yarı final maçı varmış. Bakalım bunu yeniyor muyuz? Evet, yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne geri döndük şimdi kısa bir aradan sonra. Rakip Rangers. dört üç yendik mi? Ne? Rangers'tan üç gol nasıl yiyorsun abi sen ya? Lyon'u, Lyon'u üç bir yendik. Ben bunu okeyim abi. Şimdi bir bakalım sonuçlara. Şampiyonlar Ligi'ni merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde altıncı olmuşuz. Ne? Ya Inter sekizde sekiz yapıyor. Biz bu kadroyla nasıl yapamıyoruz sekizde sekiz ya? Şimdi F A Cup maçı varmış. dördüncü turda iki sıfır yenmişiz. Mart ayına kadar simüle ediyorum. Son on altıdaki rakibimizi öğrenmek için. Son on altıdaki rakip Barcelona. Biz bunları lig aşamasında yenmiştik sanırım. Şampiyonlar Ligi maçlarını bir de oyun içinden simüle ederek kazanmak istiyorum ya. Geçen sene kazandık da. Bir de bu şekilde normal rebuild'miş gibi simüle ederek bir oynayalım. İlk maçı mesela iki sıfır kazandık. Sara ve Sanchez atmış. Şimdi ikinci maçı da hemen simüle edelim. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde üç iki yeniyoruz Barcelona'yı. Yunus, Abdülkerim, Sanchez. Oğlum Sanchez harbi bayağı gol atıyor lan. Golcü bu adam ha. Şimdi Şampiyonlar Ligi çeyrek finalindeki rakibimiz Real Madrid olmuş. Bunlara yarı finalde geçen sezon beş atmıştık iki maçta. Ne istiyorsunuz kardeşim? Bu sezon da tek maçta mı beş atalım yani, Allah Allah. Şöyle hızlı simüle edelim ya evimizde bir.
üç sıfır. beş atamadık ama üç olur mu Real? Şalay, Osimhen, Sara. Gayet iyi. Neyse şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci maçımızı simüle edelim. İlk maçı üç sıfır yenmiştik. Bu maçı da ulan iki sezonda adamlara beş atıyoruz lan. Real Madrid üzüldüm lan sana. Lan Rangers bile bize üç gol atıyor. Sen bize gol atamıyorsun lan iki sezondur. Ah lan. Şampiyonlar Ligi yarı finaline geldik şimdi. Rakip Manchester City, Milan ve Bayern Münih ikisinden biriyle final oynayacağız. Ulan City seni hep tokatlıyorum ben ligde falan. Şampiyonlar Ligi'nde de mi tokatlanmak istiyorsun? Barış Alper cezalıymış. Oraya ben kim alacağım biliyor musun? Muslera'yı alacağım oraya, gel. Muslera gol atar mı lan acaba? Böyle bir simüle edelim. beş bir yendik. Abdülkerim, Yunus, Yunus, Osimhen, Sara. Şöyle bu maçı da simüle edelim. İkinci maç. iki bir yendik bunda. Toplamda yedi ikilik skor. Yusuf Demir'le Yunus Akgün atmış. Barış sen niye kırmızı kart yiyip duruyorsun la? Şimdi sezon bitti. Öncelikle Şampiyonlar Ligi finalindeki rakibimize bakalım. O takım Milan. Gayet iyi. Bayern Münih'i yarı finalde yenmişler. Lig aşamasında beşinci tamamlamış. Şöyle bir Premier Lig'e bakabilir miyiz? Premier Lig'de ulan be bir mağlubiyeti nerede aldık biz? Ah be abi. Şubat ayında Hull City'ye iki bir yenilmişiz. Ulan bir mağlubiyet alıyoruz. O mağlubiyeti de Acun Ilıcalı'nın takımından alıyoruz lan. F A Community Shield'de kazanmıştık. iki kupa. F A Cup'ı kazanamıyoruz. United bizi elemişti burada. Şurada görüyorsunuz altıncı turda çeyrek final olabilir. Carabao Cup'ı kazanmıştık ama üç kupa kazanmışız. Dördüncüsüne gideceğiz şimdi. Böyle gollere bakıyoruz. Batshuayi otuz beş, Osimhen otuz iki, Jakobs yine gol asist yapıyor on sekiz on dört. Barış Alper on altı atmış, Davinson atmış bak dediğim gibi. Stoperler coşturmuş. Yunus Akgün atmış, Sara tamam, Berkan atmış. Okey abi bu şekilde verimler. Şampiyonlar Ligi'ne bir bakıyoruz abi, burada yine gol kralı yok ya. Oha. İsmail Jakobs var, o altı gol atmış. Asistlerde de oyuncu yok abi. Olma birinci. Kalede bak finalde gol yemezse eğer Günay birinci olabilir burada. Premier Lig'e bakmaya gerek var mı? Onana on maçta gol yememiş. Burada kimse yok derken Günay varmış. yedi gol yememiş. Asistlerde Jakobs var. sekiz maçta gol yememiş. İkinciyi ortak. Gol kralı yine olmamış. Osimhen yirmi bir gol atmış. Martinelli yirmi iki ile birinci. Şimdi Milan maçını oynayacağız. Milan'ın kadrosu da bu şekilde. beş maçta üç galibiyet iki beraberlik var. Forvetleri zayıf, orta saha fena değil. Defans biraz zayıf gibi. Uzun top oynuyorlar bir de bak sen. Barış Alper kardeşim sen oradan bir çıkar mısın? Kırmızı kart yemişsin zaten. Şalay mı oynasa lan orada? Hadi Şalay'ı oynatalım ya. Torreira, Sara tamam. Yusuf Demir sen on numarada oyna ya da oynama ya. Mertens oynasın orada. doksan iki falan ama. Icardi de doksan altı. Neyse Batshuayi oynasın ya. Icardi'yi biz geçen sene oynatmıştık. Önceki Şampiyonlar Ligi'nde böyle biraz fantezi denemiştim. Power shot falan. Ama şimdi öyle bir şey denemeyeceğim. Full skor odaklı gideceğim abi. Full kazanmaya, gol atmaya oynayacağım.
İstersem elli tane boş kaleye gol atayım ama elli gol atayım, anladın mı? Mertens. Çok güzel geldi Mertens. Top onda, pasını verdi ama Tomori aldı. Oğlum Theo Hernandez kaç koşuyor? doksan dokuz koşan adamla yetişemedim. Oha. Oha, gol atıyorlardı. Dries Mertens. Haydi hocam koş. Bastır. Bekle. Sara'yı bekle. Çok güzel. Çok güzel bekliyorsun. Gabriel Sara aman. Olmadı. Menyan kurtardı. Böyle bir orta gelir mi? Gelir tabii ki de. Kafa vuruşu. Oo, gol. Nasıl gol lan o? Kaleci kurtaramadı. Oyuncu da vuramadı topa. Apo helal. Devam devam abi. Bu maç beş sıfır yeneceğim size. Önceki final maçında bir sıfır yendim anca. Aa bu arada ikisi de Milano takımı lan. Önceki sezon Inter çıkmıştı. Bu sezonda Milan çıktı. Normalde şey olması gerekmiyor mu? Benim bu adamların yanından akıp gitmem gerekmiyor mu? Bu adamlar beni flash gibi görmesi gerekmiyor mu mesela? Dries Mertens. Çok güzel hareketler bunlar. Oo kırmızı. Kırmızı tam giriyordum ya şarkıya. Şimdi Roland Şalay'ın şutu. Kalecinin üstüne giden top. Dries Mertens şöyle pasını verdi. Çekti Osimhen. Pas geldi. Ya bak geçmedi pas. Neyse bizde. Evet. Vur. Oha nasıl kurtardı ya. Aha penaltı. Kendi kendiliğine penaltı yaptırdılar ya. Gel gel. Şunu bir atayım da içim rahatlasın lan. Metehan mı kullanıyor en iyi penaltı? Ben Davinson'um, el patronumla vururum abi penaltıma. Şöyle atabilir miyim hocam? Menyan yer misin şu penaltıyı? Aferin hocam, yedin. Şöyle biraz değişiklik yapalım ya. Yusuf Demir gelsin abi. Şalay'ı gitsen Jakobs gelsin oraya. Hatta Yunus'u sağa atalım. Batshuayi çık lan. Icardi gelsin. Biraz da stoperde Nelson'la oynayalım ya. Victor Osimhen başla bakalım reis. İsmail Jakobs. Çekti topu. Hop bir daha çektim topu. Öyle bakkala gidersiniz işte diyor Jakobs. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu gelmedi, sekti top. Sekti top Icardi, Osimhen, haha. Ya ne yapıyorsun Menyan, boş kaleye de öyle olmaz yani kardeşim, anladın mı? Bana böyle boş kale gol attırtmayacaksın. Aldım topu. Mauro Icardi şöyle de pasını verdi. Yusuf Demir. Yusuf Demir'in pası Victor Osimhen'de kalmadı. El var. Tamam, en iyi kim vuruyor? Herkes vuruyor lan. Apo'yla bir vuralım lan bakayım be. Abdülkerim Bardakçı gel. Şöyle. Çok sert bir frikik gönder bakayım bana. Abi olmadı ya. Niye doksan dokuz vuruyordu bu adam da, nasıl döndü barajdan? Victor Osimhen kontratak mı? Koş abi. Bak doksan dokuz koşuyor. Adam gidemiyor ya.
Bu koşmuş hali mi cidden? Bak top kaybetti bir de. Lucas Torreira. At abi şöyle on numara. Yunus Demir'e. Şey Yusuf Demir lan. İsimler karışır bazen, olabilir öyle. Osimhen. Osimhen gitti. Victor Osimhen. Güzel gol. Güzel güzel güzel. Very nice, very nice. Devam abi böyle ya, dört sıfır. Yusuf Demir. Al abi bir de sen sola gol atar mısın ya acaba? Gel deneyelim. Oha be. Bir sola gol atacağız abi. Kırmızı yersin öyle işte. Gel şöyle. Tamam. Apo. Gabriel Sara. Gabriel Sara göm lan. Aman güzel. Şunu atacağım lan. Gider mi top? Aa gider. Yunus Demir. Ya Yusuf Demir işte her neyse. Gitmedi korner. Bak Osimhen aldı topu, tamam mı? Şöyle kaldırdı. Osimhen gibi zımba dayayacaksın diyecektim. Osimhen de dayayamadı. Şimdi Icardi. Icardi oyna şöyle Yunus'a. beş sıfır olsun bari. Yunus. Çok güzel yere kaçtı lan Osimhen. Oma atamadı, nasıl lan? Nasıl atamazsın ya? Power shot'la gol atamayacağım ya bu videoda, ona üzüldüm ya. Tek üzüldüğüm nokta o, biliyorsunuz mu? Şöyle kafa golü gelir mi? Zaten biz kafayla gol attıydık. Hocam dur. Lan neyse, alamıyorduk zaten orada. Bitti maç. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık yine iki defa. Ya böyle bir video yapmak istedim aslında. Galatasaray Avrupa ve Lig'de yenilmeyen tek takım sanırım. Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde hiç yenilmedi. Ama ligde bir mağlubiyet almışlar onlar da. Galatasaray ligde ve Avrupa'da yenilmediği için bu adamlara kim doksan dokuz yaptı kardeşim diyoruz. Ve biz de herkesi doksan dokuz rating yaptık. Şimdi oyuncular Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıracak. Ve biz de videomuzun burada sonuna geliyoruz. Video bu kadardı. Bu arada doksan dokuz overall yaptık ya, bir de bütün takım, bütün takımı doksan dokuz potansiyel sıfır overall yapıp öyle bir şey yapabiliriz aslında. Güzel olur, mantıklı olur. doksan dokuz yaptıysak sıfır da yapılması gerekiyor bence. İlerleyen videolarda öyle bir şey de gelebilir. Şampiyonlar Ligi'ni Abdülkerim kaldırdı abi. Bu videodan bu kadardı. Videoyu hoş, video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.